Bu arada size iki konuğuma da çok soru geliyor bu arada. E, fakat ortak soru şu, son gelen sorularda özellikle. Diyor ki bu üst aklı e, çok iyi izah ettiler iki değerli konukta. Özellikle Sayın Özyiğit'e soruyorlar. Hocam size de geliyor bu sorular. Diyor ki yani bu Amerika, İngiltere'nin üzerindeki ya en üst akıl kim? Aslında sorunun temeli bu.
San. San diye bir teşkilat.
San.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, çok sordunuz. Dediniz ki sorun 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 üst akıl kim? Cevap geldi. San Teşkilatı. Artık biraz da araştırın.
Biraz iki yüz kişinin olduğu bir teşkilattır.
iki yüz aile mi yoksa şahıs olarak?
Yok aile, bakın.
Aile yok değil mi?
Burada şöyle yani şunu söylüyorum ben bunları anlatırken aile filan diye bahsederim Rothschild'lerden filan ama bunu birisi bir, bir olarak onları ikon olarak anlatıyorum.
Yani hanedan aile gibi anlamayalım.
Yani şunu söylemek istiyorum. Hiç değerleri yok. Bak şimdi
Dinleri yok, memleketleri yok, tebaaları yok.
din, din, dinin dışında paranın bir anlamı olmadığını söyleyeyim size. Bak şimdi biz oturuyoruz senle pişpirik oynuyoruz. Parasına. Allah korusun. Sonra ortada bir para birikti. Ben de kazanıyorum bunu. Değil mi? Tam alacakken sen silahı çıkartıyorsun, diyorsun ki para benim. Silah mı güçlü, para mı?
Silah
Şimdi bak, şimdi basit anlatmaya çalışıyorum. Bizi izleyen arkadaşlar anlasınlar diye. İkincisi, peki silahtan güçlü bir şey var mı?
var.
Ne?
Akıl.
Tabii, bravo. Akıl vardır. Akıl, ilkin akıl gelir, akıl silahı, silah da parayı yönetir. Şunu söylemek istiyorum.
Akıl ve denge dünyanın en büyük gücüdür.
Amerika Birleşik Devletleri'nin parasının arkasında, yani Rothschild'lerin bastığı parada, e, parasının arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin silahı olmasın, o para pul olur. Bu kadar basit.
Üç sent, üç sent olurmuş. Üç sent.
Tabii. Yani üç senti de bulmaz. Çünkü kimse onun yüzüne bakmayacağı için onun bir anlamı yok yani. O kağıt dışarıda, ortalıkta, çöplükte çok var.
Aslında Amerika aklın kendisine koruyucu tayin ettiği bir paralı asker gibi midir?
Şimdi şöyle bakın, bunu tapınak şövalyelerinden başlayan bir iş bu. Tapınak şövalyeleri parayı sen onlara emanet etti. Onlar devam ediyorlar ama baktılar ki bu sistem çok iyi gidiyor. İki taraflı sistem. Yani sen parayı kullan, ben de onu kullanayım. Bazen bu iki güç birlikte hareket ettiği zamanlar olduğu gibi, bakın bunu unutmayın. Bazen birlikte hareket ettikleri gibi bazen ise kavga ettiler. Ettirtildiler.
Hmm. Çin de bunun bir parçası olabilir mi?
Sorunun cevabı olsun. E Çin zaten öyle bir şey. Yani Çin diye bakın, ben Çin diye bir ülkenin, yani şöyle, Çin nasıl bir yer? Sen söyledin. Şimdi Çin tarihten beri, var olduğu günden bugüne İç kavgaların dışında, klan savaşlarının dışında bir tane e, Çin Seddi yaptılar. iki bin altı yüz kilometredir. O aslında altı bin kilometrenin üstündedir. Çinliler içeride dursun diye, dışarıdan gelen tehlikelere karşı değil. Bunu böyle okuyun.
<laughs> Aslında dışarıyı korumak için.
Hayır, yayılmasınlar diye kümeste tutmuş bir akıl.
Yayılmasın. Evet. Anladım.
Daha da ileri gidelim. Moğol değil mi? Çinli var o zaman diyelim ki dört yüz milyon, Moğol var yirmi milyon. Attım.
O, evet. O, fark da aslında o kadar oran olarak.
Yok yok ha, o kadar fark. Geliyor yirmi milyon Moğol, seksen milyon Çinliyi bir şekilde dövüyor. Yani Cengiz Han Çin imparatoru oluyor ya. Böyle bir şey var mı?
Hücreden çıkıp o bir tane adam.
Yani ha, şimdi böyle bir akıl, yani Çinliler, bakın başka bir şey daha anlatayım. Geçen programda anlattım diye izlemeyenler için izlesinler. Şimdi bu Japonya Mançurya'dan içeri girdi ve Pekin'e kadar geldi. Pekin'de Marco Polo Köprüsü'nü geçti ne demek biliyor musunuz? Artık Pekin onun demek. Kimindi? Japonlarındı. Eğer ki Amerika Birleşik Devletleri Nagasaki ve Hiroşima'ya bomba atmış ve de Japonlar teslim olmasaydı bugün Çin yerine Batı Japonya diye konuşacaktık. Çünkü bir samuray yüz tane Çinli askeri öldürmekle görevliydi. Basit söyleyeyim.
Bravo, bu çok, çok güzeldi. Bir soru daha geldi aklıma. Bu San Teşkilatı iki yüz kişi içinde Türk var mı? Ya da bir ismi, bilinen bir isim mi?
Var tabii. Var var, emin ol. Ya bunlar yani yani şimdi şöyle.
Yoksa söylenmeyecek bir isim.
Yani söylenebilir tabii ama bu bize yani bir söylenmez. Yani var ama kesin.
Söylenmez.
Bundan emin ol.
Bu da üzdü beni. Bir Türk'ün böyle bir yapının içinde olmasına, böyle bir yapının olmasından daha çok üzüldüm yani, öyle söyleyeyim.